Yes, sir. I thought it was awesome.
Amerika Birleşik Devletleri'nin gaflarıyla ünlü eski başkanı George W. Bush yeni bir hataya imza attı. Bush, Güney Afrika'nın eski devlet başkanı Nelson Mandela'nın öldüğünü zannederek taziye mesajı yayımladı. Eski başkan Twitter'dan yayımladığı mesajında, özgürlüğe en fazla inananlardan biri olan Mandela'nın ölümünün eşi Barbara ve kendisini derinden üzdüğünü belirtti. Mesajında ülkesinin tarihini değiştiren Mandela'nın cesaretini takdir ederek ailesine ve Güney Afrikalılara başsağlığı diledi. Ancak Bush'un hatasını anlaması uzun sürmedi. Sosyal medyada alay konusu olan eski başkanın sözcüsü ise bütün suçun kendisinde olduğunu öne sürdü. Sözcü Twitter hesabındaki açıklamasında bir haberin başlığını yanlış anlayarak Bush'u yanlış bilgilendirdiğini söyledi.
I cherish the ideal
Afrika'nın efsanevi lideri Nelson Mandela, 8 Haziran'da akciğer enfeksiyonu nedeniyle tedavi altına alındı. 95 yaşındaki Mandela'nın tedavisi hala devam ediyor.